Bir gün hayatın bütün güzelliklerinden vazgeçip ölüme sessiz, sedasız gitmek istersen, yanıma gel ki sana sensiz yaşamanın, sensiz olmanın ölüm olduğunu göstereyim. Hayatta dört yanlış yaptım. Birincisi doğmak, ikincisi yaşamak, üçüncüsü büyümek ve umutlara sarılmak. Bir tek şeyi doğru yaptım. O da seni sevmek. Ama unutmuşum güzelim, unutmuşum. Dört yanlış bir doğruyu götürdü. Dört yanlış bir doğruyu götürdü. Tatlı biri vardı sevilmeye değer. Güzel biri vardı görülmeye değer. İyi dostlar vardı özlemeye değer. Ama biri vardı ki can, can vermeye değer. Tabii ki anlarsa eğer. Tabii ki anlarsa eğer. Sevmez olsaydım seni, o yalancı gözlerini. Sevmez olsaydım seni, o ipek saçlarını tutmaz olsaydım, o pamuk ellerini. İnanmasaydım o yalancı gözlerine. İnanmasaydım o, o yalancı sözlerine. Aşkımız için kan dökmemi istiyorsan, sana dünyanın şah damarını keserim. İlle de senin kanın olacak diyorsan, mühim değil sevdiğim. Ben seni toprakta da severim. Ben seni, ben seni toprakta da severim.
Bir davetiye verdiler bugün elime. Oku da gör dediler seni seveni. Okudum ağladım, inanmadım. Senin de o davetiye. Benim ismim yerine başka isim yazılmış. Altına bekliyoruz diye imza atılmış. Üstüne bekliyoruz diye kalp kazılmış. Dayanamam, dayanamam gelirsem ben o düğüne. Gözyaşlarım, gözyaşlarım benden olsun. Benden olsun sana hediye. Gözyaşlarım benden olsun sana hediye. Benden olsun. Keşke, keşke sen benim olsan ve doyasıya sevmenin ne kadar zor olduğunu anlasan. Keşke ben sen olsam ve böylesine sevilmenin tadını çıkarsam.